Çekil, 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 çekil. Tamam.
Alkollü değilim, bunu havuza sokar sokar.
Yanımızda adamı darp ettin ya. Hadi bakalım, hadi bir saldır. Kadına saldır. Hadi, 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 hadi. Hepsini çektin, bitti. Bittiniz. Tamam, tamam, al. Tamam, hadi. Sergile. O kadar, o kadar yiğitsen yüzünü sergile. Yüzünü sergile.
Dün neler yaşandı? Başınıza talihsiz bir olay geldi. Darp edildiniz.
Evet.
Peki neden darp edildiniz? Olayı anlatır mısınız?
Şimdi dün ikamet ettiğim sitede Küçükkolpınar Mahallesi Erguvan Evleri önünde bir düğün alayı yaklaşık yarım saat trafiği tamamen felç edecek şekilde kapatıp drift atarak, tehlikeli hareketler yaparak trafiğimizi engelledi. Engellemekle kalmadı, o düğün alayından maskesiz onlarca insan bugün şu pandemi ortamında oturmuş olduğum sitede adeta ölümle şakalaşacak bir şekilde ağızlarında maske olmadan davullu zurnalı bütün sitemizi işgal ettiler. Ve bu yarım saatten fazla sürünce ben 112'yi aradım. 112'den bir ekip talebinde bulundum. Yaklaşık 10-15 dakika sonra emniyet ekipleri geldiler. Olayı onlara anlatırken düğün alayının yasak olduğu bir şehirde, maskesiz sokağa çıkmanın yasak olduğu bir şehirde lütfen tedbirlerinizi daha iyi alın. Hatta bunları valiliğe daha ciddi bir şekilde bildirin. Valilik daha ciddi yasaklar alsın noktasında temennilerimi iletirken ismini sonradan öğrendiğim bir tane şehir magandası, nereye koyacağımı bilemeyeceğim ahlaksız bir insanın darbına uğradım. Ve akabindeki süreçte Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidip darp raporu aldı. Karakolda şikayetimizde bulunduk ama ben bir hekim olarak, bir vatandaş olarak vazifemi yaparken, insanları korumak noktasında, kendimi korumak noktasında vazifemi yaparken bugün bu olayla karşılaştım. Biz hekimler mesai saatleri içinde çalışan insanlar değiliz. Biz 8-5 bu oldu duyarsızlığı içinde insanlar değiliz. Hekimlik 24 saattir. Her gördüğümüz olayla ilgili kendi sağlığımızla, insan sağlığıyla ilgili olaylara tepkimizi gösteririz. Ben de bu tepkimi ortaya koyarken bu düğün sahiplerinden biri tarafından darp edildim ve bu adliyeye intikal etti. Bugün o kişi sabaha kadar gözaltına alındı, tutuklandı, tutuklanmak üzeredir. Ama bu noktada bütün yetkilileri, özellikle Samsun Valiliğini, Samsun İl Emniyet Müdürlüğü'nü daha ciddi yaptırımlar yapması hususunda göreve davet ediyorum. Düğünleri ya da düğün alaylarını ya yasaklayın ya da daha ciddi yasak, caydırıcı tedbirler alın. Sokağa çıkma yasağının bence uygulanması yavaş yavaş düşünülmeli. Bu ortalıkta bu hastalık azgın bir şekilde gezerken, dolaşırken.
Artı Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı daha büyük yaptırımlar alıp tedbirleri almalı. Vatandaşı kendine teslim edip kendi haline bırakıp bu hastalıkla mücadele edilmesi mümkün gözükmüyor. Ancak devlet tarafından bir takım yasakların konulmasıyla bunun olacağı apaçık ortada. Bu bağlamda sizin yayınınızla da bu serzenişimi dün sosyal medyada da ben paylaştım. Oldukça büyük kitleye ulaştı sesim. Umarım Ankara'ya da bu sesim ulaşır ve bugün yaşadıklarımızı bir daha asla yaşamayacağımız bir zemin olur. Benim bu söylemlerim birileri tarafından dikkate alınır. Teşekkür ederim. Anlattıklarım bunlar ibaret.
Evet, siz sadece uyardığınız için, kurallara uyulmasını söylediğiniz için darp edildiniz.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Tek kelimeyle bu. Şahsı tanımam, etmem. Polislere bakın sokağa çıkma yasağı var mı? Pardon, düğün alayı yasak mı? Yasak. Maskesiz gezmek yasak mı? Yasak. Bunlar nedir? Memur Bey diye anlatırken yaşadığım hadise bu.
Evet, konvoy daha çok gerilerden başlıyor. Gördüğünüz gibi buralara kadar gidiyor. Bir trafiği tıkadılar. Yani şu an herhangi birisi bir kalp krizi geçirse gerçekten gidecek yol yok. Bu kadar şuursuz, bu kadar böyle iç içe. Sayın Sağlık Bakanı, Sayın İçişleri Bakanı, gördüğünüz gibi inisiyatiften anlamıyoruz biz.